Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yine sizlerle birlikteyim. Yeni bir haftamız başlıyor. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de öyle. Sağ olun, var olun. Beğenen arkadaşlarım beğen butonuna basarsa çok sevinirim. Evet, bakalım sevgili aslanlar için nasıl bir hafta? Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta olsun sizler için. Zorlu bir yoldan geçiyorsunuz ama böyle ya da böyle çok uğraştığınız, didindiğiniz, işte uğraşıp karşılığını alamadığınız henüz bir işiniz için sona doğru yaklaşmışsınız. Yani bir sorun ortadan kalkabilir, bir istediğiniz bir şey gerçekleşebilir. Bazı aslan burçlarının çocuğu olanlar için ya da çocuk sahibi olmak isteyenlerin çocuğu olabilir. Veya çocuğunuzla ilgili bir takım sorunlar varsa bunlar burada rahatlık olabilir. Dörtlü bir zamanda çok seviniyorsunuz. Aile konuları gündeminizde olacak. Aile içinde bazı olaylar, ailenin içindeki bazı konular, işte ailede çözülmeyen sorunlar, maddi manevi bunlarla ilgili uğraşlarınız olacak açıkçası. Daha çok böyle parasal konularla ilgili de çözülmeler var ya da işte beklediğiniz bir haber varsa geliyor. Para konuları gündeminizde bu dönemde. Daha çok konuşacağınız konular bu konular olacak. Aile içinde de belki. Yalnız bir takım şeylere dikkat etmeniz lazım. Parayla ilgili kandırılma olabilir. İşte paranızı ne bileyim parayla ilgili aksilikler, işte geç gelmesi, paranın gelmemesi ya da işte yani işlem yaparken paranızın hani böyle yanlış bir şekilde bir işlem yapmanız gibi de düşünebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir aksilik olabilir. S ya da Ş harfi birinden haber alacaksınız. Yeni bir şeye adım atıyorsunuz kesinlikle. Bu adım attığınız şey böyle tereddüt ettiğiniz bir şey aslında. İşte yapabilir miyim, olur mu, olmaz mı? Yani böyle tereddütlü bir şey. Ama böyle adımınızı atmışsınız, atarken bile tereddüt ediyorsunuz. Yeni başlayacağınız bir şey işte tereddüt olabilir. Yeni bir tanışmada olabilir. Birazcık böyle şey var sanki içinizde, acaba mı ya da bana uygun mu gibi, iş ya da özel hayat. Bunu düşünüyor olabilirsiniz. Eskiden olan bir konu önünüze gelecek. Eski tanıdığınız biri, eskiden hani ayrıldığınız birisi ya da eskiden tanıdığınız biriyle ilgili bir haber. Eskiyle ilgili bir takım haberler varmış gibi.
Yani aileden birinin sağlığıyla ilgili eğer hani siz yapabiliyorsanız ya da işte başkası da olabilir. Aile içinden başka biri de destek verebilir. Bir sağlıkla ilgili bir harcama olacak. Ya da kendinizle ilgili artı bir harcama, işte bakım yaptırayım, onu yaptırayım olabilir. Bir operasyon olabilir. Sağlıkla ilgili bir harcama var. Yeni bir şey oluşacak hayatınıza gerçekten. Ama içsel olarak sıkıntılısınız. Sanki bu kafanıza taktığınız bir konu var. Yani bir türlü burası bana göre değil, bu bana göre değil dediğiniz bir şey var. Ya ben burada olmuyor, bu işte olmuyor, bu evde olmuyor, bu ilişkide olmuyor gibi şey var kafanızda. Aslında bir şey yürütüyorsunuz ama orada değilmişsiniz gibi. İşte o iş yerinde çalışıyorsunuz ama sanki orada değilmişsiniz gibi. İlişkidesiniz ama evlisiniz ama orada değil mi? Yani bir kafanızda bir oraya ait olmadığınızı düşündüren bir his olabilir. Ya da böyle daha iyisini istiyorum ben, daha iyi bir iş istiyorum gibi, daha çok para kazanmak istiyorum gibi olabilir. Yani bunu bayağı bir düşünüyor olabilirsiniz. Sağlıkla ilgili bir takım konular olabilir. Sağlıkla ilgili harcamalar olabilir. Y harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Biriyle bir sarmaş dolaş bir şey var. Yolda aa deyip hani biriyle karşılaşmak olur ya, bayağıdır görmediğiniz ya da işte biriyle bir hasret gidermek, biriyle bir kavuşmak gibi bir durum var ve para var. Küçük küçük 3 ayrı yerden gelecek olan para var. Bir takım sevinçleriniz var. Evet, bir tarafta da kafanızda takılı kalan bir şeyler var. Şimdi kilo ile ilgili probleminiz varsa buna dikkat edin. Kilolu olan arkadaşlar ya da işte ben spora başlamalıyım, fit olmak istiyorum. Çok kilonuz olmasa bile ya da buna takılabilirsiniz. Yani ben kilomu hani biraz daha azaltmalıyım, spor yapmalıyım, böyle kendime bakmalıyım. Hani belki bir doktora gittiniz, o sizi yönlendirdi. Biraz sanki böyle bunlarla ilgili de böyle kendinize döneceğiniz, kendinize bakacağınız zamanlar, bir şeye hazırlanmak da olabilir bu. Kendinizi bir şeye hazırlamak da olabilir. Mesela ne bileyim nişanlısınızdır, evleneceksinizdir. Bunun için biraz daha böyle fit durayım. Ya da bir işe başlayacağım işte ya da gerçekten bir şey hazırlamak da olabilir. Bir hani doktor bunu talep edebilir veya siz ben daha sportif görünmek istiyorum, daha böyle sıkı görünmek istiyorum diyebilirsiniz. Böyle bir durum var hayatınızda sevgili aslanlar. Güzel, gerçekten Y harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. 3 ayrı yerden gelecek olan dediğim gibi para ya da haber var size gelecek olan ve sevineceksiniz.
Çocuğu olanlar çocuklarıyla ilgili kararlar vermek zorunda kalabilirler. İşte çocuğumu şu okul mu olsun, oraya mı göndereyim, çocuğumun geleceğiyle ilgili ne yapmalıyım? Yani ya da çocukla ilgili dedim ya, çocuğunuz yoksa işte ben işte tedavi görüyorsanız bununla ilgili sonuç gelebilir ya da işte çocuğunuzun bir takım rahatsızlıkları varsa bu olabilir. Sanki böyle sizin ya da çok yakın çevrenizdeki birinin çocuğuyla ilgili bir problem olabilir. Çocuk işte ne bileyim bir farklı bir şey vardır, rahatsızlığı vardır mesela. Bununla ilgili olabilir. Böyle bir durum var. Bir düşmanınız var, onu söyleyeyim. Bu düşman böyle yolunuzun üzerinde gibi, ya sizi de gören birisi, çok samimi olmasanız da gören ya da bulunduğunuz iş yerinizde ya da çevrenizde sanki böyle hep laf mı sokuyor, laf mı almaya çalışıyor, sinsi birisi yani bu kişi. Ama bununla ben bunu işte aydan aya gördüğüm birisi falan, yani şey birisi, hani her dakika görmeseniz de mesela atıyorum aynı mahallenizde oturduğunuz yerde birisidir. O görüyordur sizi. Belki siz onu çok görmüyorsunuz. Böyle örnek veriyorum sadece. Mesela iş yerinizde olabilir ya da ne bileyim bir yakınınızdır, arada gördüğünüzdür ama burada onun bir yılan, yani bu şey böyle hani böyle zehirli bir yılan gibi düşünün. İşte sözleri, eleştirileri, dedikodusu, bilgi alması, belki hani görüşüyorsanız size böyle anlarsınız yani laf sokması ya da kıskançlığı, biraz böyle belli etmese de az çok anlıyor olabilirsiniz ya da hiç anlayamıyor olabilirsiniz ya da böyle çok samimiyetiniz yoktur. Merhaba merhaba da olabilir. Ama böyle onun bir kıskançlığı var yani bir şeyi var yani ortada bir sorun var bence. Onunla kendiyle ilgili bir sorun var ve size karşı da böyle bir ya gücünüzü mü kıskanıyor, karakterinizi mi kıskanıyor ya da işte ne bileyim böyle bir şeyi var, fesatlığı var aslında o kişinin de. E, Bunu anlayabilirsiniz. Belki anlıyorsunuz, daha iyi farkına varabilirsiniz. Bir takım dedikodular da duyabilirsiniz. Yani bir takım dedikodular ya da bir takım işte kandırılma durumu da olabilir. Belki bu kişi sizi kandıracaktır, verdiği sözde durmayacaktır. Bu konular da var aslında.
Evet, bunlara dikkat etmek lazım. Bir tek bu kişiye dikkat etmek lazım belki biliyorsanız ama onun dışında böyle güzel haberler de var. Dediğim gibi Y harfinden dörtlü bir zamanda da güzel bir haber var. Yani çok uğraştığınız bir şeyin böyle sonuna doğru gelmişsiniz. Biraz daha böyle şey yaptıktan sonra ya da böyle bir gerçekleşecek bir şey var ama çok az bir zamanı kalmış gibi de yorumlayabiliriz sevgili aslanlar. Dilerim güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.